Merhaba, bugünkü detaylı incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde gerçekten özel bir kaynak var. Wolfgang Pauli'nin, düşünün henüz 21 yaşındayken yazdığı ama fiziğin temel taşlarından biri haline gelen bir çalışması, Görelilik Teorisi.
Evet, inanılmaz bir durum aslında. 21 yaşında böyle bir konuya bu kadar derinlemesine hakim olmak, bahsettiğimiz kaynak Pauli'nin 1921'de bir Alman matematik ansiklopedisi için hazırladığı o zamanki tüm görelilik bilgisini toparlayan devasa bir makale, aslında kitap olarak da basıldı sonra.
Bizim için özellikle ilginç olan değil mi? 1958'deki İngilizce baskıya Pauli'nin sonradan eklediği notlar ve o 1956 tarihli ön söz.
Aynen öyle. Çünkü bu eklemeler teorinin o geçen yaklaşık yarım yüzyılda nasıl geliştiğini, Pauli'nin kendi düşüncelerinin nasıl evrildiğini gösteriyor bize. Çok değerli bir bakış açısı sunuyor.
Peki bu incelemede bizim amacımız ne? Yani bu yoğun, gerçekten yoğun metinden sizin için en can alıcı noktaları, o ha evet dedirten kısımları damıtmak istiyoruz.
Sadece Pauli 1921'de ne demiş ona bakmayacağız. Aynı zamanda bu teori neden fizikte bir devrim yarattı, matematiği neden bu kadar zarif ve Pauli yıllar sonra dönüp baktığında neleri eleştirmiş, neleri vurgulamış bunlara odaklanacağız.
Amacımız yani bu epey karmaşık görünen konuyu sizin için hem daha anlaşılır hem de üzerine düşünebileceğiniz bir hale getirmek.
Kesinlikle. Pauli'nin kendisi de 1958 ön sözünde söylüyor zaten. Bu kitap artık bir nevi tarihsel belge niteliğinde diyor. Ama bu onun değerini azaltmıyor, tam tersi. Bence artırıyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki, Pauli'nin o genç yaştaki müthiş sentez yeteneğini ve fiziğin nereye doğru gittiğine dair o inanılmaz sezgilerini görüyoruz. Daha o zamanlar bile hissetmiş, yani göreliliğin sadece klasik fiziğin hani o bildiğimiz Newton, Faraday, Maxwell çizgisindeki deterministik fiziğin bir son noktası olmadığını.
Evet, o nokta çok çarpıcı. Pauli diyor ki, görelilik fizikçilerin düşünme biçimini kökten değiştirdi. Özellikle saf görselleştirme dediği şeyden, yani her şeyi kafamızda canlandırma ihtiyacından ilk kopuşu temsil ediyor.
Doğru. Artık her şeyi böyle basit mekanik modellerle gözümüzle görür gibi açıklayamayacağımız gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Mesela şu meşhur ışık saçan eter fikrinin terk edilmesi.
Tam da ona değinecektim. Eterin terk edilmesi sadece gözleyemiyoruz, o zaman yok demek değil, değil mi Pauli'ye göre?
Değil, daha derin bir sebebi var. Pauli diyor ki matematiksel yapı içinde, yani teorinin formüllerinde bu kavrama yer yok. Hatta işleri karıştırıyor, gereksiz kılıyor. Teori artık doğrudan gözlemden ziyade matematiksel tutarlılık ve kendi iç mantığı üzerine kurulmaya başlıyor.
İşte bu 20. yüzyıl fiziği için devasa bir adımdı.
Peki teorinin kendisine biraz daha yakından bakalım. Özel göreliliğin temellerine. Pauli işe tarihsel bir arka planla başlıyor yanılmıyorsam. Michelson-Morley deneyinden bile önce bazı kıvılcımlar varmış.
Evet, ilginçtir. 1887'de Voigt diye birinin yerel zaman diye bir kavram attığını belirtiyor. Ama asıl büyük kırılma yine aynı yıl 1887'de yapılan Michelson-Morley deneyiyle oluyor.
O deneyin amacı neydi tam olarak?
Amaç, dünyanın uzayda olduğu varsayılan o eter dediğimiz şeye göre hareketini ölçmekti. Ama sonuç hep sıfır çıkıyordu. Yani dünya etere göre hareketsiz gibiydi. Bu o dönemin fiziği için büyük bir bilmeceydi, bir krizdi adeta.
Ve bu krize ilk tepkilerden biri Lorentz ve Fitzgerald'dan bağımsız olarak gelen boyut kısalması hipoteziydi. Yani cisimler hareket yönünde kısalıyor muydu? Formülü bile vardı. Karekök içinde 1 eksi v kare bölü c kare.
Evet ama bu biraz şey gibiydi, hani sorunu çözmek için oraya bir yama yapmak gibi. Sonra Larmor geldi, 1900'de zamanın da göreceli olabileceğini ima eden Lorentz dönüşümünü ilk formüle eden oydu aslında. Lorentz de 1903'teki makalesinde kütlenin hıza bağlı olabileceği, elektronların belki de büzülebileceği gibi fikirleri daha da geliştirdi. Poincaré var bir de tabii.
Evet, Poincaré de işin matematiksel tarafıyla, özellikle Lorentz grubunun yapısıyla, simetrileriyle falan uğraşıyordu. Yani Einstein 1905'te sahneye çıktığında aslında bayağı bir malzeme birikmişti ortada.
Aynen öyle.
Peki Einstein'ın o meşhur 1905 makalesinin farkı neydi o zaman? Neden asıl devrimi yapan o oldu?
Pauli aradaki farkı çok güzel yakalamış. Lorentz ve diğerleri bu gözlenen etkilerin kısalma, zaman farkı gibi şeylerin altında yatan fiziksel mekanizmayı anlamaya çalışıyorlardı. Hani eterle nasıl bir etkileşim oluyor da bunlar yaşanıyor, bunun peşindeydiler. Nedensel bir açıklama arıyorlardı.
Einstein ise?
Einstein ise bambaşka bir yoldan gitti. O, bu olaylar neden oluyor diye sormak yerine dedi ki, fiziğin temel ilkeleri ne olmalı ki bu gözlemler zaten doğal olarak ortaya çıksın. Yani daha çok ilkesel bir yaklaşım benimsedi. Felsefi bir duruşu vardı sanki.
Ve bu yaklaşım onu iki temel ilkeye, yani postulaya götürdü. Birincisi görelilik ilkesi. Fizik yasaları birbiriyle sabit hızla hareket eden tüm gözlemciler için aynıdır. Bunda çok da şaşırtıcı bir şey yok gibi duruyor ilk bakışta.
Aslında var. Bu ilke tamam Galileo'dan beri biliniyor gibi ama Einstein bunu elektromanyetizmaya, yani ışığın davranışına da tereddütsüzce uyguladı.
İkinci postula ise çok daha radikaldi. Işık hızının sabitlik ilkesi. Yani ışığın boşluktaki hızı, c, onu yayan kaynağın ya da onu gözlemleyen kişinin hızından bağımsızdır, sabittir.
İşte bu gerçekten de sezgilerimize tamamen aykırı. Bir arabadan ileri doğru top atarsanız, topun hızı arabanın hızına eklenir. Işıkta neden olmasın?
Evet, o dönemde Ritz gibi fizikçilerin emisyon teorileri vardı, tam da bunu söyleyen. Işık hızının kaynağın hızına eklendiğini, C plus V gibi düşünüyorlardı. Bu teori ilginç bir şekilde Michelson-Morley deneyini açıklayabiliyordu.
Nasıl açıklıyordu?
Çünkü deneydeki ışık kaynağı laboratuvarla yani dünya ile birlikte hareket ediyordu. Dolayısıyla kaynak ve gözlemci arasında bir hız farkı yoktu. Etere göre bir etki beklenmiyordu zaten bu teoriye göre.
Ama
Ama Pauli'nin de vurguladığı gibi bu emisyon teorileri başka deneylerde ve gözlemlerde fena halde çuvallıyordu. Mesela Fizeau'nun ışığın hareketli sudaki hızını ölçtüğü deneyde, Doppler etkisinin çok hassas ölçümlerinde ve özellikle de Sitter'in çift yıldız gözlemlerinde.
Sitter'in gözlemleri o neydi tam olarak?
Çok akıllıca bir testti. Şöyle düşünün, birbirinin etrafında dönen iki yıldız var. Biri bize doğru dönerken ışık yayıyor, diğeri bizden uzağa dönerken. Eğer ışık hızı kaynağın hızına eklenseydi, bize gelen de c plus v, uzaklaşan da c eksi v gibi bu yıldızların yörüngelerini dünyadan gözlemlerken çok acayip hayalet görüntüler falan görmemiz gerekirdi.
Anladım. Hız farkından dolayı ışığın bize ulaşma süreleri karışırdı.
Aynen. De Sitter bu tür tuhaflıkların hiç gözlenmediğini gösterdi ve dedi ki, eğer ışık hızı c plus kv gibi bir formülle değişiyorsa bile bu k katsayısı aşırı derecede küçük olmalı, 0.002'den az. Bu da Einstein'ın ikinci postülatına yani ışık hızının sabitliği ilkesine çok güçlü bir destek sağladı.
Tamam, o zaman bu iki postülayı kabul edelim. Görelilik ilkesi ve ışık hızının sabitliği. Matematiksel olarak buradan nereye varıyoruz? Lorentz dönüşümü nasıl çıkıyor?
Temel fikir şu. Işığın boşlukta yayılmasını en basit haliyle tanımlayan denklem x kare plus y kare plus z kare minus c kare t kare eşittir 0. Yani bir ışık kaynağından çıkan ışığın cephesi küresel olarak genişler. İşte bu denklemin şekli her iki postüleye göre de tüm eylemsiz gözlemciler için aynı kalmalı.
Yani herkes ışığın küresel olarak yayıldığını görmeli.
Evet. Bu şartı sağlayan ve uzay zamanın homojenliği gibi bazı temel fiziksel kabullere uyan tek lineer dönüşüm seti Lorentz dönüşümü dediğimiz formüller oluyor.
Ve bu dönüşümün getirdiği o meşhur akıllara durgunluk veren sonuçlar, Lorentz kısalması ve zaman genişlemesi. Yani hareket eden cetveller kısalıyor, hareket eden saatler yavaşlıyor. İnanılır gibi değil.
Aynen öyle. Pauli bu kısalmanın sadece görünüşte olup olmadığı tartışmasına da giriyor kitabında ve hayır diyor, bu prensipte ölçülebilir fiziksel bir etki.
Zaman genişlemesi de öyle. Hareket eden bir saatin tik takları duran bir gözlemciye göre daha yavaş ilerliyor. Formülü de vardı. T eşittir T çarpı karekök 1 eksi beta kare. Burada beta hızın ışık hızına oranı Vc.
Doğru. Pauli bu zaman genişlemesi etkisinin aslında Lorentz ve Poincaré'nin çalışmalarında üstü kapalı olarak bulunduğunu ama bunu ilk kez bu kadar net ve merkezi bir ilke olarak ortaya koyanın Einstein olduğunu belirtiyor. Michelson-Morley deneyinin o negatif sonucu da artık çok doğal bir şekilde açıklanıyor. Hareket yönündeki kısalmayla zaman genişlemesi birleşince etere falan gerek kalmadan sonuç sıfır çıkıyor zaten.
Bir diğer sezgilere aykırı sonuç da hızların toplanmasıydı.
Artık basitçe hızları toplayamıyoruz.
Toplayamıyoruz, evet. Einstein'ın hız toplamı formülü gerekiyor. U eşittir U plus V bölü 1 plus V plus G squared. Bu formülün harika bir tarafı var. Eğer U, yani hareketli sistemdeki hız, ışık hızına, C'ye eşitse, dışarıdaki gözlemcinin ölçeceği hız U da yine C çıkıyor. Işık hızına ne eklerseniz ekleyin, sonuç değişmiyor.
Müthiş. Bu formüllerden başka gözlenen şeyler de çıkıyor mu? Tabii. Yıldız ışığının gözlemcinin hareketinden dolayı yön değiştirmiş gibi görünmesi, aberasyon ya da sapınç dediğimiz olay ve Fizeau'nun deneyindeki o suyun ışığı sürükleme katsayısı gibi olgular bu formüllerden doğrudan türetilebiliyor. Hatta Pauli, Lorentz'in dispersif ortamlar için yaptığı düzeltmeyi Zeeman tarafından doğrulanmış de veriyor.
Peki ya Doppler etkisi? Ses dalgalarından biliyoruz. Ambulans yaklaşırken sesi tizleşir, uzaklaşırken pesleşir. Işıkta nasıl oluyor bu?
Işıkta da benzer bir etki var ama formülü biraz daha farklı, görelilik etkilerini içeriyor. Nü eşittir nü çarpı 1 eksi beta cos alfa bölü karekök 1 eksi beta kare. Burada hem kaynağın hem gözlemcinin hızı beta cinsinden hem de aradaki açı alfa önemli. Bu formül dalganın fazının değişmezliği denen daha temel bir ilkeden türetiliyor. Yani dalga tepelerinin sayısı kim sayarsa saysın aynı kalmalı.
Anladım. Buraya kadar olan kısım özel göreliliğin temelleri ve ilk sonuçlarıydı sanırım.
Pauli kitabın ikinci bölümünde işin matematiksel iskeletine giriyor. İşte burası biraz daha soyutlaşıyor galiba. Minkowski'nin dört boyutlu uzay zaman fikri.
Kesinlikle. Minkowski'nin 1908'deki katkısı gerçekten devrimciydi. O meşhur sözü var ya, bundan sonra uzay ve zaman kendi başlarına birer gölge olmaya mahkumdur, ancak ikisinin bir tür birleşimi bağımsız bir gerçekliği koruyacaktır.
Yani ne demek istiyor?
Diyor ki, bizim bildiğimiz üç uzay boyutu x, y, z ile zamanı t ayıramayız artık. Bunlar aslında tek bir dört boyutlu yapının uzay zaman dediğimiz bir sürekliliğin farklı yüzleri gibi. Genellikle matematiksel kolaylık için zaman boyutu IC, I sanal sayı, C ışık hızı olarak alınır. Böylece metrik daha simetrik görünür.
Peki bu dört boyutlu bakış açısı ne sağlıyor bize? Ne işe yarıyor?
Çok önemli bir işe yarıyor. O daha önce bahsettiğimiz Lorentz dönüşümleri var ya, işte onlar bu dört boyutlu uzay zamanda bir tür dönme işlemi olarak yorumlanabiliyor. Ama bildiğimiz 3D dönme gibi değil, zaman boyutu farklı davrandığı için hiperbolik ya da sanal bir dönme diyelim.
Yani?
Şöyle düşünün, üç boyutlu uzayda bir nesneyi döndürdüğünüzde onun x, y, z koordinatları değişir ama nesnenin kendisi, boyutları vesaire aynı kalır. İşte 4D uzay zamanda da bir olaylar dizisi farklı gözlemciler için farklı görünebilir, farklı x, y, z ve t değerlerine sahip olabilir ama uzay zaman aralığı dediğimiz bir nicelik ds square equals dx square plus dy square plus dz square minus c square dt square tüm gözlemciler için aynı kalır.
Yani
İşte bu değişmezlik teorinin özü.
bu ds kare dediğimiz şey yani herkes için aynı.
Evet, özel görelilik bu dört boyutlu zaman boyutu farklı işaretli olduğu için pseudo-Öklidian denen geometrinin değişmezliklerini, simetrilerini inceleyen bir teori haline geliyor bu bakış açısıyla.
İşte bu noktada tensör dediğimiz o meşhur matematiksel araçlar devreye giriyor, değil mi? Nedir bunlar çok basitçe anlatmak gerekirse?
Tensörler, evet. Şöyle diyebiliriz, vektörlerin ve skalerlerin, yani sadece bir sayıdan ibaret niceliklerin daha genel bir hali. Fiziksel nicelikleri, hız, kuvvet, elektrik alan, manyetik alan gibi şeyleri seçtiğimiz koordinat sisteminden bağımsız, yani daha nesnel şekilde ifade etmemizi sağlıyorlar.
Nasıl yani koordinat sisteminden bağımsız?
Yani siz koordinat sisteminizi değiştirseniz bile, mesela döndürseniz veya hareket ettirseniz, tensörlerle ifade edilen fizik yasaları form olarak aynı kalıyor. İşte kovaryant, kontravaryant gibi terimlerde bir tensörün bileşenlerinin bu koordinat dönüşümlerinde nasıl değiştiğini tanımlıyor. Bu matematiksel dil özellikle birazdan bahsedeceğimiz genel göreliliğe geçişte kesinlikle vazgeçilmez oluyor.
Anladım.
Yani bu matematiksel yapı fiziğin temel ilkelerini, hani yasalar her gözlemci için aynı kalmalı demiştik ya, garanti altına almanın şık bir yolu aslında. Pauli bu bölümde Riemann geometrisine de giriyor. O niye gerekli? Özel görelilik düz, yani eğri olmayan uzay zamanla ilgili değil miydi?
Evet, özel görelilik düz Minkowski uzay zamanında geçerli ama Pauli bir ansiklopedi maddesi yazdığı için okuyucuyu genel göreliliğe de hazırlamak istemiş anlaşılan. Riemann geometrisi, bizim lisede öğrendiğimiz Öklit geometrisinin eğri yüzeylere ve daha da önemlisi çok boyutlu eğri uzaylara genelleştirilmiş hali.
Eğri uzay mı?
Evet, genel görelilikte artık uzay zamanın kendisi kütle ve enerji tarafından eğrilip bükülebiliyor ve bu eğrilik bizim kütle çekimi olarak algıladığımız şeye karşılık geliyor. İşte Riemann geometrisi bu eğriliği matematiksel olarak tanımlamamızı sağlıyor. Metrik tensör G, I, K, vektörlerin eğri uzayda nasıl paralel taşınacağını belirleyen afin bağlantı gamma I, K, L, eğri uzaydaki en kısa yollar olan geodezikler ve en önemlisi uzayın eğriliğini ölçen Riemann-Christoffel eğrilik tensörü RIKLM gibi kavramlar burada ortaya çıkıyor.
Bu eğrilik tensörü, yani R ile başlayan şey, uzay zamanın ne kadar yamuk olduğunu mu ölçüyor?
Aynen öyle. Kabaca öyle diyebiliriz. Eğer bu tensör her yerde sıfırsa uzay zaman düzdür. Öklidyen veya Minkowski-vari. Eğer sıfırdan farklıysa uzay zaman eğridir ve içinde kütle çekimi vardır. Pauli bu matematiksel araçları, tensörleri, Riemann geometrisini detaylıca anlattıktan sonra kitabın ilerleyen bölümlerinde bunları kullanarak özel göreliliğin farklı fizik alanlarındaki uygulamalarını gösteriyor.
Mesela elektrodinamik. Maxwell'in o meşhur denklemleri görelilikle nasıl uyuşuyor? Bu büyük bir sorundu sanırım.
Aslında tam tersi. Maxwell denklemleri şaşırtıcı bir şekilde neredeyse baştan itibaren Lorentz dönüşümleri altında değişmez yapıdaydı. Bu durum Einstein'ın en büyük ilham kaynaklarından biriydi zaten. Pauli bu uyumu tensör dilini kullanarak çok daha zarif ve açık bir şekilde gösteriyor.
Nasıl yani?
Elektrik alan E ve manyetik alan B aslında tek bir dört boyutlu antisimetrik tensörün, alan şiddeti tensörü, FIK, farklı bileşenleri olarak ortaya çıkıyor. Bir gözlemcinin sadece elektrik alanı olarak gördüğü bir şeyi, hareketli başka bir gözlemci hem elektrik hem de manyetik alan olarak görebiliyor. Yine dört potansiyel phi I, Dört akım, CE gibi kavramlarla tüm elektrodinamik denklemleri Lorentz dönüşümü altında formunu koruyacak koverant şekilde yazılabiliyor.
Peki ya o meşhur E eşittir mc kare? Enerjiyle kütlenin eşdeğerliği, o nereden çıkıyor bu yapıda?
O da yine bu dört boyutlu formülasyonun doğal bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Özellikle elektromanyetik alanın veya genel olarak maddenin enerji momentum tensörü dediğimiz CEK veya TIK gibi tensörlere bakıldığında enerji E ve momentumun P aslında tek bir dört vektörün, zaman ve uzay bileşenleri olan bir vektörün farklı bileşenleri olduğu anlaşılıyor.
Aynen öyle. Ve bu dört vektörün değişmez uzunluğunun karesi, parçacığın veya sistemin durgun kütlesinin karesiyle m0 kare orantılı çıkıyor. Bu da enerjinin sıfır olmayan bir durgunluk değeri olduğunu, yani kütlenin aslında sıkıştırılmış enerji olduğunu gösteriyor. E0 eşittir m0 c kare. Bu klasik fizikte hiç olmayan, tamamen devrimci bir sonuçtu.
İnanılmaz gerçekten. Pauli sadece elektrodinamik ve mekanikle de kalmıyor, değil mi? Termodinamik ve istatistik mekaniğe bile uyguluyor göreliliği. İşte hareketli bir fırındaki kara cisim ışıması veya hareketli bir gazın özellikleri gibi konulara giriyor.
Evet, kitabın kapsamı o zamanki bilgi birikimi için gerçekten hayret verici, sıcaklık, entropi gibi termodinamik kavramların bile Lorentz dönüşümleri altında nasıl davrandığını, nasıl değiştiğini inceliyor. Bu da teorinin ne kadar temel ve evrensel olduğunu gösteriyor aslında. Ve kitabın sonlarına doğru özel göreliliğin artık yetmediği noktalara ve genel göreliliğe geçişe değiniyor. Oradaki kilit fikir eşdeğerlik ilkesi sanırım. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Eşdeğerlik ilkesi Einstein'ın genel göreliliğe ulaşmasındaki en önemli adımdı. Çok basitçe söylersek şunu diyor: kütle çekiminin etkileriyle ivmelenmenin etkileri yerel olarak, yani küçük bir bölgede birbirinden ayırt edilemez.
Bir örnekle açıklayabilir misiniz?
Tabii, diyelim ki penceresiz bir asansördesiniz. Asansör uzayda yukarı doğru sabit bir G ivmesiyle hızlanıyorsa, içindeki her şey yere doğru G ivmesiyle bastırılır. Aynı şekilde asansör dünya yüzeyinde hareketsiz duruyorsa, yine içindeki her şey yerçekimi nedeniyle yere doğru G ivmesiyle bastırılır. Asansörün içindeki bir gözlemci sadece içeride deneyler yaparak bu iki durum arasında bir fark olup olmadığını anlayamaz.
Anladım. Kütle çekimiyle ivmelenme aynı hissi veriyor yani.
Yani Bu ilkenin çok derin sonuçları var. Eğer bu doğruysa o zaman kütle çekimi ışığın yolunu bükmeli, çünkü ivmelenen bir sistemde ışık bükülmüş görünür ve saatlerin akış hızını etkilemeli, kütle çekimsel kırmızıya kayma dediğimiz olay. Bunlar özel göreliliğin açıklayamadığı kütle çekimine özgü etkiler.
Ve bu ilke, Einstein'ı kütle çekimini artık bir kuvvet olarak değil de uzay zamanın geometrisiyle ilişkilendirmeye itiyor.
Tam olarak öyle. Eğer kütle çekimi ivmeyle eşdeğerse ve ivmelenme gözlemcinin koordinat sistemi seçimiyle ilgiliyse, o zaman kütle çekimi de uzay zamanın kendi yapısıyla, geometrisiyle ilgili olmalı. İşte burada daha önce bahsettiğimiz Riemann geometrisi tam yerine oturuyor. Metrik tensör G, I, K artık sadece uzay zaman aralıklarını ölçen bir araç değil, aynı zamanda kütle çekim potansiyelini de temsil eden dinamik bir alan haline geliyor.
Ve uzay zamanın eğriliği, o Riemann tensörüyle ölçülen şey artık boşlukta sıfır değil, oradaki madde ve enerjinin dağılımı tarafından belirleniyor.
Evet, işte bu ilişki Einstein'ın ünlü alan denklemleriyle ifade ediliyor. RIK eksi 1 bölü 2 RGIK eşittir eksi kappa TIK. Denklemin sol tarafı tamamen geometri, yani uzay zamanın eğriliğiyle ilgili terimleri içeriyor. Sağ taraf ise madde ve enerjinin dağılımını temsil eden enerji momentum tensörünü TIK içeriyor. Yani madde uzay zamana nasıl eğrileceğini söyler, eğri uzay zamanda maddeye nasıl hareket edeceğini söyler.
Müthiş bir denge. Pauli, kitabında bu denklemlerin türetilişini, Newton yasasına nasıl yakınsadığını ve o meşhur kozmolojik terim lambda gibi konuları da ele alıyor.
Evet, genel göreliliğin temellerini de sağlam bir şekilde özetliyor. Ama kitabın en sonunda, belki de en ilginç bölümlerden birinde madde problemi dediği bir konuya giriyor. Yani temel parçacıkların, o zamanlar bilinen en temel parçacık elektrondu tabii, yapısını ve doğasını klasik alan teorileriyle açıklama çabalarına değiniyor.
Klasik alan teorileriyle mi? Yani kuantum mekaniği olmadan mı?
Evet, o dönemde büyük bir hayal vardı. Hem kütle çekimini hem de elektromanyetizmayı, hatta belki de elektron gibi parçacıkların kütlesini falan tek bir birleşik alan teorisiyle açıklamak. Mie'nin teorisi, Weyl'in ayar değişmezliği fikrini ilk ortaya attığı ki bu fikir bugün standart modelin temelinde yatıyor. Teori, Kaluza ve Klein'ın beşinci bir uzay boyutu ekleyerek kütle çekimi ve elektromanyetizmayı birleştirme girişimi gibi çok ilginç fikirler vardı.
Kulağa heyecan verici geliyor. Başarılı oldular mı peki?
İşte Pauli'nin dehası burada tekrar ortaya çıkıyor. Daha 1921'de bu teorileri anlatırken bile Bu tür tamamen klasik, yani kuantum olgularını hiç hesaba katmayan teorilerin atomun yapısını, kuantum sıçramalarını, yani maddenin temelindeki o tuhaf kuantum dünyasını açıklamada eninde sonunda yetersiz kalacağına dair derin şüphelerini çok net bir şekilde dile getiriyor.
Vay canına, bu müthiş bir öngörü gerçekten. Klasik fiziğin belki de zirvesini, en zarif halini anlatan bir eser yazarken, aynı zamanda onun doğasında olan sınırları da işaret ediyor.
Kesinlikle. Bu, Pauli'nin sadece mevcut bilgiyi mükemmel bir şekilde sentezlemekle kalmayıp, aynı zamanda fiziğin gelecekteki yönünü ve karşılaşacağı zorlukları da ne kadar iyi sezdiğini gösteriyor.
Evet, gördük ki Pauli'nin bu gençlik eseri bile başlı başına inanılmaz bir kapsam ve derinliğe sahip. Göreliliğin tarihsel köklerinden başlayıp felsefi sonuçlarına, o baş döndürücü matematiğine, elektrodinamikten kütle çekimine ve hatta o dönem için çözülememiş madde problemine kadar uzanan geniş bir yelpazeyi bize sundu.
Ve Pauli'nin yıllar sonra eklediği o notlar ve önsöz, bu teorinin böyle donmuş, bitmiş bir yapı olmadığını, sürekli sorgulandığını, evrildiğini ve yeni soruları beraberinde getirdiğini bize çok güzel hatırlattı. Özellikle o klasik fiziğin hani her şeyi gözümüzde canlandırabildiğimiz dünyasından kopuş ve soyut matematiksel yapıların fiziksel gerçekliği anlamada ne kadar merkezi bir role sahip olduğu vurgusu çok önemliydi bence.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra, bu yolculuktan sonra sizin için, dinleyicilerimiz için belki de en kışkırtıcı, üzerinde biraz daha kafa yormaya değer kalan nokta ne oldu acaba?
Belki de Pauli'nin kitabın sonunda ve o ek notlarda dile getirdiği o ince şüphecilik, klasik alan teorileri, yani genel görelilik de dahil olmak üzere, bu tür sürekliliğe dayalı teoriler ne kadar zarif ve güçlü olurlarsa olsunlar, maddenin ve evrenin o temelindeki kesikli kuantum doğasını tam olarak yakalayabilirler mi? Görelilik, özellikle de kütle çekimini açıklayan genel görelilik ve 20. yüzyılın diğer devrimi olan kuantum mekaniği. Bu ikisi hala tam olarak pürüzsüz bir şekilde bir araya getirilebilmiş değil.
Evet, her şeyin teorisi arayışı hala devam ediyor.
Aynen. Bu birleşme problemi, Pauli'nin o zamanlar sezdiği gibi bugün hala temel fiziğin en büyük, en derin muammalarından biri olmaya devam ediyor. Klasik dünyanın görkemli yapısıyla kuantum dünyasının tuhaflıkları arasındaki o köprüyü hala tam olarak inşa edebilmiş değiliz.
Gerçekten de üzerinde düşünmeye değer bir nokta. Belki de bu sohbetimiz sizin için de bu iki büyük teorinin görelilik ve kuantum kesiştiği yerlerdeki o derin soruları, sicim teorisi, kuantum kütle çekimi gibi modern fizikteki o büyük arayışları biraz daha merak etmenize vesile olur. Bu derinlemesine incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.